Abdullah Gül Üniversitesi Mimarlık Fakültesi ev sahipliğinde ve 2024 Macar-Türk Kültür Yılı kapsamında düzenlenen Osmanlı'nın son döneminden Cumhuriyet'in ilk yıllarına kadar Türkiye'de Macar mimarların gerçekleştirdiği ve gerçekleştiremediği projelerin poster sunumları şeklinde sergilendiği Macarların Tasarımları Türkiye'de sergisi Sümer Kampüsü'nde açıldı. Büyük Ambar Konferans Salonu fuayesinde gerçekleştirilen serginin açılışına Macaristan Ankara Büyükelçisi Viktor Matis de katıldı. Açılışını Büyükelçi Matis ile AGÜ Rektör Yardımcıları Profesör Doktor Erk Hacı Hasanoğlu ve Profesör Doktor İrfan Alan'ın yaptığı sergiye Macaristan İstanbul Başkonsolosluğu Kültür Ateşesi Doktor Gergo Mate Kovacs, Yıldız Teknik Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Nur Urfalıoğlu, AGÜ Mimarlık Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Burak Asil İskender, Mimarlar Odası Kayseri Şubesi temsilcileri, üniversitenin akademik personeli ve davetliler katıldı. Şimdiye kadar birçok ülke ve şehirde açılan sergi, Mimarlar Odası Kayseri Şubesi'nin işbirliğiyle Türkiye, Macaristan, İtalya ve Almanya'da titiz bir arşiv taraması sonucu hazırlandı. Macar mimarların dönemin Türkiye'sine katkıları, projelerinin detayları ve tasarım süreçleri hakkında ziyaretçilere tarihsel bir perspektif sunan sergi, Türkiye ve Macaristan arasında tarih, mimarlık ve kültür alanlarında güçlü bir bağ kurma amacıyla birçok önemli kurum ve kuruluşun işbirlikleriyle düzenlendi. Sergi, Yıldız Teknik Üniversitesi, Budapeşte Teknik ve Ekonomi Üniversitesi Mimarlık Tarihi ve Tarihi Eserlerin Korunması Anabilim Dalı, Liszt Enstitüsü Macar Kültür Merkezi, Gülbaba Türbesi Mirasını Koruma Vakfı ve Türk Mimarisi Araştırma Merkezi'ni temsil eden Profesör Doktor Nur Urfalıoğlu, Doktor Öğretim Üyesi Zafer Sadıç, Mehmet Emin Yılmaz, Orkun Dayıoğlu, Doktor Peter Raab, Doktor Gabor Fodor ve Doktor Gergo Mate Kovacs'ın katkılarıyla organize edildi. Ücretsiz olan sergi 30 Kasım'a kadar ziyaret edilebilecek.